Ağır Ceza Mahkemesi'nden geçen sene bir jant lastikten dolayı bir dolandırıldım. Şahsa inandım. Araba grubundan beni buldu kendisi. Ben de tam aradığım jantlardı. Kendisine inandım. 2-3 gün görüştüm. Hani işte fiyat konusunda olsun, jant konusunda olsun kendisiyle birebir görüştük. Ondan sonra evet, bu arabam için jant bakıyordum.
Bu arabanız için miydi Can?
Aynı tam aradığım jantları atmıştı. Kendisiyle birebir 2-3 gün görüştüm. En sonki para göndermeden bir gün önce de kendisiyle konuştum. Abi jantları ben opsiyonladım. Hatta sattıktan kaldırdım dedi. Gruba tekrardan girdim. Opel grubundan. Baktım jantları satmış. Oradan yazdım tekrardan.
Kaça anlaştınız? Kaça anlaştınız?
1,5 liraya anlaştım. 1.800 dedi. 1,5 liraya anlaştım. Sadece jant ama lastik değil. Kendisiyle birebir irtibata tekrardan girdim. Abi opsiyonladım dedi. Hani satıldı diyerekten dedi. Ertesi gün gene aynı konuşmamızı yaptık. Şeyli indirimli fiyattan göndeririz dedi. Kargolar 400-500 lira alıyor dedi. Sana 200 lira dedi, indirimli fiyatından gönderirim dedi.
Peki burada anlaştınız. Kargodan ne geldi?
Kargodan bana batarya musluğu geldi yani. Dalga geçer gibi küçük bir kutuya koymuş. Ben kargoya gittim. Kargom var dedim. Küçük bir kutum var dedi. Ya nasıl küçük kutu olur? 4 tane jant gelecek bana dedim. Yok küçük bir kutum var dedi. Yarın geliyor. Neyse ertesi gün gittim kutuyu bir açtım. Şok oldum. Bana banyo bataryası göndermiş. Dalga geçer gibi. Oradaki kargocuyu aradım. Ondan tantana ettik. Sen bunu niye aldın? Ne maksattan aldın? Ben bilmiyorum dedi. Ben Bolu'dan Bayram Yılmaz'dan aldım ben bunu. Arızalı çıktı. Kendisiyle konuştum. Kargocuya da o şekilde söylemiş. Geri iade etmek istiyorum demiş. Onu göndermiş bana.
Peki ne yaptınız banyo bataryası?
Ben attım, geri gönderdim. İster at ister dedim şey yap bunu, ben ne yapacağım dedim. Kendisine ulaşamadım. Telefonu göndermiş. Bir gün sonra yani aradım tabii, sık sık aradım. Telefon açık olduğu halde açmadı. Akşamında beni engelledi zaten. Başka numaralarla da ulaşamadım. Arıyorum telefon açık, açmıyor. Yani oradan
Bataryayı niye gönderdiğini söyledi mi size?
Bolu'dan Bayram Yılmaz'dan aldım arızalı, kendisine geri iade ediyorum diyor. Kargoya o şekil veriyor yani.
Hmm.
Bataryayı da yani.
Onun da ödemesini karşı ödemeli mi yapmış peki?
Aynen karşı ödemeli şey yapmış. Hatta kargocu bana dedi bunu alacağım falan. Ben bunu dalga geçer gibi dedim. At dedim, ister at ister gönderme dedim. Benim suçum ne dedi yani. Oradaki Uşak'taki kargocuyu da aradım ben. Böyle bir şeyi nasıl aldın dedim sen dedim. Abi benim suçum yok dedi. Ben kendisinden aldım geri iade ediyorum diyerekten o şekilde kargoya söylemiş.
Peki mahkeme 3 yıl 4 ay ve 2500 lirada adli para cezası var.
3 yıl 4 ay ceza verdi. 5 yıl versin. Böyle 2500 lirada adli para cezası verdi. 5 lira versin. Yani böyle insanlara inanmayın, kanmayın yani. Gözünüzle birebir görmediğiniz halde inanmayın. Yani ben mağdurum. Hani kimse şey yapmıyor. 1,5 lirasından değilim. Zehir zıkkım olsun ama böyle insanlara inanıp da şey yapmasın. Benim bu duruma düşmesin.
Yani olan şey oluyor. Bizlere oluyor yani. Ben 1,5 lira bugün 3 lirasını para yatırdım yani. Az bir para da değildi. Ha sonuçta ben emekçi adamım. Ben kendisine inandım. Çok güzel sözler söyledi. Abi istediğin kargoya verim, abi istediğim şeye verim. Yani bunların işi bu. İnsanı çok güzel bağlıyor, çok güzel şey yapıyorlar yani. Kimse inanmasın, kalmasın yani.